Evet sevgili gençler, sıradaki sorumuz kosinüs üç yüz on beş derece eksi kosinüs iki yüz yetmiş derece. İkisinin de değerlerini bulup birbirinden çıkarmamız gerekiyor. Kosinüs üç yüz on beş dereceyi iki yüz yetmiş dereceye dayalı yazmak istersem kosinüs iki yüz yetmiş artı kırk beş olur. iki yüz yetmiş ve doksana dayalı yazdığımız zaman fonksiyonlar değişiyordu. Kosinüsler sinüs, sinüsler kosinüs. Aynı şekilde tanjantlar kotanjant, kotanjantlar tanjant oluyordu. Bu durumda kosinüsümüz sinüs olacak. Sinüs buradaki açı, dar açı kırk beş derece. Bir de işaret incelemesini yapmamız gerekiyor. üç yüz on beş derece dördüncü bölgenin açısıdır. Dördüncü bölgede kosinüs pozitiftir. O halde bu da pozitif olacaktır. Sonuç olarak sinüs kırk beşe eşittir ki o da kök iki bölü iki yapar. Kos iki yüz yetmiş ise birim çemberden düşünüyoruz. Şurası iki yüz yetmiş derece olduğunu biliyoruz. Buradaki koordinatlar nedir? sıfıra eksi bir. Birinci bileşen kosinüstür, ikinci bileşen sinüstür. Yani kos iki yüz yetmiş birinci bileşen olan sıfıra eşittir. O halde sorumuzun çözümü olarak kök iki bölü iki eksi sıfırdan sonuç kök iki bölü iki yani D seçeneği olarak bulunur.